Doğanın en ilginç savunma mekanizmalarından birine sahip olan Ecballium Elaterium sıradan bir bitki gibi görünebilir ancak yaklaşınca sizi şaşırtabilir. Akdeniz'in sıcak iklimine özgü bu bitki olgunlaştığında içindeki tohumları ve sıvıyı adeta bir fıskiye gibi etrafa fırlatır. Bu patlayıcı özelliği sayesinde tohumlarını geniş bir alana yayarak yaşamını sürdürür. Sarı çiçekleri ve tüylü yapraklarıyla dikkat çeken Ecballium Elaterium, geleneksel tıpta kullanılsa da toksik maddeler içerir ve dikkatli kullanılmalıdır. Bu nedenle doğrudan temastan veya yanlış kullanımdan kaçınılmalıdır. Hem şaşırtıcı hem de biraz tehlikeli olan Ecballium Elaterium doğanın sürprizlerinden biri. Ecballium Elaterium meyvesi olgunlaşıp temasla tetiklendiğinde veya kuruduğunda iç basınçla sıvı ve tohumlarını fırlatır.